Dediğim noktada da iman kalpte midir, akılda mıdır? Gelin yavrum bir taneniz, en küçüğünüz kim? Çocuklar, en küçüğünüz gelin. Burada 1,5 imamla cuma namazı kılalım. Gelin bir taneniz, en küçüğünüz, en küçüğünüz. Bu cami böyle analım diye düşünüyorum. Bir, iki şeyle analım. Tesbihsiz cami, her İstanbul'un bir takım camilerinin bir anısı var. Bir bu, iki küçük çocukla her cuma namazında gelirse benim özümdür. Dinimiz İslam'ın özüdür. İslam'ın özü nedir? Samimiyettir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'a hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz'e salatu selam olsun. Kıymetli cemaatimize Cenab-ı Hak'tan sağlık, sıhhat ve afiyetler ve hayırlı uzun ömürler sürmeleri nasibi müyesser olsun inşallah. Habersiz gelecek bir gün, habersiz gelecek bir gün biliyoruz. Kapımızı çalmadan girecek içeri. Elimizde işimiz, ocakta aşımız, gözümüzde yaşımıza bakmadan gelecek. Ne haber verecek, ne davet edilmeyi bekleyecek. Dünya halen içimizdeyken, heveslerimiz zirvedeyken, hiçbir işimiz bitmemişken gelecek. Hazırlığımız yok, umutlarımız çokken, belki aç, belki tokken gelecek. Biraz bekle, biraz dur, biraz geç kal diyemeden, bir şeyler yanımıza alamadan gelecek. Öyle bir güne, gelinecek olan bir güne Rabbim bizleri hazırlıklı olmayı nasibi müyesser eylesin. Mü'min süresi 65. ayette bugünkü vaazımızın konusu din samimiyettir, istismar ihanettir. Bu konuyla ilgili Cenab-ı Hak Mü'min süresi 65. ayette şöyle buyuruyor. Huvel hayyu la ilahe illa huve fed'uhu muhlisine lehu'd-din elhamdülillahi rabbil alemin. Okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. O haydır, o diridir, ondan başka ilah yoktur. O halde dini yalnızca ona has kılarak ona dua edin. Hamd yalnızca alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah'a özgüdür. Huvel hay.
O Allah haydır. O Allah mutlak diridir. Ezelde de diri, ebedde de diri olan Allah'tır. Allah evvel ve ahirdir. Kendisinden önce diri olmayandır. Kendisinden sonra din kalmayacak olandır. Kendisinden sonra diri kalmayacak olandır. Allah haydır. Allah hayattadır. Ama hay olması Allah kimseye muhtaç değildir. Her şey, herkes ona muhtaçtır. Bizler de hayattayız ama hayatta oluşumuzu kime borçluyuz? Allah'a borçluyuz. Allah şu anda bizi yaşattığını biliyoruz. Allah bizi şu anda yaşattığı için Allah'a borçluyuz. İçimizden, bedenimizden ruhumuzu çekip alsa bunu kim geri getirebilir? Veya içimize ruhu yerleştiren kimdir? Dolayısıyla Allah öldürdüğü anda hiçbirimiz hay değiliz. Ama Allah öyle değil. Allah hayatiyetini hiç kimseye borçlu değildir. Yani Rabbimiz hayatını hiç kimseye borçlu değildir. Çünkü önü de yok, sonu da yok. Dolayısıyla varlığını sürdürme noktasında hiç kimseye ihtiyacı yoktur. Allah haydır, hayatı başlatandır. La ilahe illahu. Bakın, ondan başka ilah yoktur. Ondan başka ilah yoktur. Ondan başka ibadete layık olacak, ondan başka yasaları uygulanacak olan da yoktur. Evet, bugün yasa uygulanacaksa Allah'ın yasasının uygulanması gerekiyor. Uygulanmadığı için de ama tabii ki biz de insanla cazip hukuklar sunamıyoruz. Kur'an müthiş ama parçalanmışlık, bölünmüşlük kimin hukuku? Ahmet'in hukuku mu? Hasan'ın hukuku mu? Mehmet'in hukuku mu? Yoksa ortada halis bir din olan Allah'ın dininin hukuku mu? O yüzden halis bir din olana kadar diye bugünkü dinin din samimiyettir. O yüzden ayet çok yerli ve yerindedir. Mü'min suresi 65. ayet. فَدْعُوهُ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Bakın yer geldi. Öyleyse dini ona halis kılarak, yani Hayatında her alanında Allah'ı egemen bilerek, Allah'ı egemen kılarak sadece ona dua edin. Şah damarımızdan yakın olan Allah'a dua etmemiz ve Allah'tan istememiz gerekiyor. Dolayısıyla bakın, فَدْعُوهُ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Öyleyse dini sadece ona halis kılarak, hayatın her alanında Allah'ı egemen bilerek sadece ona dua etmemiz gerekiyor. Bir kelam saf, arı ve duru Allah'ın dininin ortada olması gerekiyor. Yani ortada ama yetiyor mu? Çünkü bölünmüşlük var. Okuduğumuz sadece şu an mana odaklı değil, ses odaklıyız. Kur'an'ı biz aman hocalarımız ne kadar güzel okudu, işte ne kadar güzel sesi var, bu boyutta şu an gidiyor. Yani ama bu bende ne diyor Allah bana? Bu ayet bugün bana ne dedi? Yarın bana ne diyor? Yarın için ne diyecek? Dolayısıyla 1400 sene önce inmiş olan Kur'an'ın bugünlerde de yeniden bize nazil oluyor. Nazil olmuş gibi okumamız gerekiyor ki insanlık dirilsin. Çünkü o gün o günün şartlarına cevaz verecek, problemlerini çözecek, hayata müdahil olan bir kitaptı. Bugün de bugünün şartlarına haiz olan bir kitap. Mesela desem ki size, iman kalpte midir, akılda mıdır? Herkes şöyle biliyoruz hepimiz ki öyle de inandırıcı. Çünkü belki o dönemde böyle hitap etti Kur'an. Kalpte deriz hep. Şöyle düşünelim, ya biraz da vahyi aslında akılla sorgulamak lazım değil mi? Tamam, kalpte ise kalp ne işe yarıyor? Kalp vücuda kan pompalayan bir makine. Peki akıl ne işe yarıyor? Akıl aslında her şey akılın süzgecinden geçerek bütün vücuda dağılıyor mu? İdrak etmek, anlamak, efendim onu hayata tatbik etmek akıl sayesinde olan bir gerçek değil mi? Hakikat değil mi? O zaman imanın yeri akıl mı, kalp mi? Bunu bir Müslümanın Müslüman olarak düşünmemiz gerçekten gerekiyor. O dönemde kalbe hitap ederken acaba akıl mı dendi? Çünkü vahiy de bir insana yol gösteren en büyük peygamberdir. Peygamberimiz peygamberdir ve artı akıl da ayrıca bir peygamberdir. Bakın bunlar böylece birlikte harmanlarak insan hayatına müdahil olan önemli unsurlardır. Bunu düşünelim yani gerçekten. Ondan başkasına adanan imana iman deniliyor mu? Allah'tan başka, onun adından başka bir şey adına adanılan imana acaba iman deniliyor mu?
Ve denilmiyor ve bu o iman Allah kabul etmiyor öyle bir imanı. O İslam, o teslimiyeti Allah kabul etmiyor. Çünkü o yüzden fed'ûhu muhlisîne lehu'd-din. Din sadece Allah'a aittir. Saf, halis bir dini kılmak için mücadele etmemiz gerektiğini bize haber veriyor. Allah kabul etmiyor halis olmayan bir dini. O İslam, o teslimiyeti Allah kabul etmiyor. Zaten burada da vurgulanmak istenen odur. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ayetin sonu böyle bitiyor. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Fatiha'da her zaman diyoruz. Allah kimdir dediğimizde aslında Allah en güzel Fatiha suresinde açıklıyor. Ben Rahman'ım, ben Rahim'im, ben din gününün sahibiyim. O yüzden ne yapın? Bana ibadet edin diyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yalnızca Allah'tan yardım istememiz gerektiğini, yalnızca Allah'a ibadet etmemiz gerektiğini tekliğe Allah vurgu yapıyor arkadaşlar. Göklerde ve yerde Allah'tan başka mükemmel varlık yoktur. Göklerde ve yerde Allah'tan başka mükemmel varlık yoktur. Her şeyde bir eksiklik vardır ama Allah için öyle bir şey diyemeyiz. Elhamdülillah ki Allah tek Rab ve ilahtır. Zaten Mekke'deki mücadele de bu değil midir? 360 tane putun karşısında Allah'ın kul huvallahu ehad, Allahu samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad demiyor mu? Hani de ki o Allah tektir. Çünkü birçok tanrı inancı gelişmiş. O diyor Ahmet beni Allah'a kavuşturuyor. O diyor Mehmet beni kavuşturuyor. Lat, Uzza, Menat. Bakın bunlar en ileri gelenleri. Kimi erkek, kimi kadın, kimi Taif'te oradan getirdikleri, kimi o, çünkü kabilecilik olduğu için hepsini de ne yapıyorlar? Kabe'ye sunuyorlar. Ve 360 tane put. Bunlar bizi Allah'a yaklaştırıyor. Ve o dönemin en ileri gelen insanları aslında onlarda. Durum nereden nereye geliyor? Az önceki dediğim noktada da iman kalpte midir, akılda mıdır? Bunu bizim de sorgulamamız gerekir. Elhamdülillah ki Allah ondan başka sorumlu olduğumuz varlık yoktur. Elhamdülillah ki Allah mülkün sahibidir. Elhamdülillah ki Allah nimetlerini insanlara bırakmamıştır. Çok önemli, evet. Kendi elinde tutuyor ve cömertçe biz kullarına sunuveriyor. Eğer şu güneş Birimizin elinde olsa ne yaparız? Ya marketlerden başa çıkamıyoruz değil mi? Güneş, hava, su, ne bileyim birçok nimet insanın elinde olsa biz yeryüzünde nefes alamayız. Ve nefes alıyoruz, ver şu parayı. Güneş ısıtıyor, ver şu parayı, çık çık çık. Yani parasız yeryüzü geçilmez olur. Ve Allah bir takım normal olması gereken şeyleri Allah kendi bünyesinde tutmuş. Kendi bünyesinde insanlığa hazinesinden ikram ediyor. Güneşinden ısındın, sökül parayı deriz. Eğer insanın elinde olsa bir takım yetkiler. Bulutumda gölgelendin, çık parayı. Yağmurundan sebeplendin, çabuk ver parayı. O buğdayı neyle, o bostandaki o kadar patatesi, fasulyeyi, karpuzu, kavunu neyle elde ettin? Ben suyu vermesem sen onu sulayabilir misin? O zaman sökül parayı. Veya ne yaparız? Her birimiz kesmez miyiz? Çayırın başına gideriz. Suyu keserdik, ırmağın suyu. Alacağım ki Allah akıtıyor dereleri, bağlamış bir yere. Çayırlarımızın önünden geçerken ne yapardık? Aman benim çayırım aksın, onun çayırına akmasın diye bile suyu keserdik. Vermezdik. Orada hurra bir kavga. Birbirimizi güzel bir ırmağa basarız. Dolayısıyla böyle ömür geçer. Hepimiz bunları yaşamışızdır. Yaşadığımız o bölgelerden, Anadolu'nun coğrafyasından bir takım şartlar neticesinde söküldük, geldik buralara. İstanbul'a öyle keyfe keder gelmedik yani. Bizi bir sebep attı buralara. Hani sebep sebep deriz ya, gözü kör olası sebep diye. O sebepler bizi buralara kadar herkesi toprağından, evinden, köyünden ederek buralara getirdi. Paylaşımcılığı öğrenemediğimiz için. Yoksulluk, yokluk dolayısıyla bizi buralara getirdi. Havayı mı yuttuk, sökül parayı deriz bakın yine. Suyunu içtik, yine sökül parayı ve yağmurundan istifade ettik, sökül parayı diyerek insanlara zulümler yaşatılırdı, yaşatırlardı. Eğer ki bu tasarruf Allah'ın elinde olmamış olsaydı. Dolayısıyla elhamdülillah ki Allah mülkün sahibidir. Gelin yavrum bir taneniz, en küçüğünüz kim? Çocuklar, en küçüğünüz gelin. Burada 1,5 imamla cuma namazı kılalım. Gelin bir taneniz, en küçüğünüz, en küçüğünüz. Bu cami böyle analım diye düşünüyorum. Bir, iki şeyle analım. Tesbihsiz cami. Her İstanbul'un bir takım camilerinin bir anısı var. Değil mi? Sanki Yedim Cami, işte bir başka camiler. Burada bence bundan sonra tesbih bulundurmayalım ki ben de bulundurmuyorum ama gelmiş cebinde Allah bize el vermiş, ayak vermiş. Bu ellerimizi atıl duruma bırakmayalım. Boncukları dizmekten artık yeter. Bu da bir sektör olmuş zaten. İslam dünyası bu tesbihe verdiği paralarla muhteşem projeler, muhteşem yatırımlar kurar. Gerçekten bak ya. O yönden ben bu siz dillendireceksiniz. Bir, tesbihsiz cami, tesbihatsız değil bakın tesbihatımız gene var. Ama elimizde Allah'ın vermiş olduğu eli de kullanalım, boş durmasın burada, atıl durmasın. Subhanallah, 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 Subhanallah. İki defa döndüm mü ne yapıyor? 30, 15, 15. Bir defa daha üç kez söyleriz baş parmağımızı, etti 33. Bir bu, iki küçük çocukla her cuma namazında gelirse ben imam olacağım, o da benim yanımda yarım imam, etti 1,5 imam. Böyle cuma namazlarını kıldırmaya çalışacağız. Allah nasip ederse böyle bir şey olsun diye düşünüyorum. Hayırlısı, Cenab-ı Hak hayırlısını nasip eylesin. Dolayısıyla elhamdülillah ki Allah mülkün tek sahibidir. Temel nimetleri insanlara bırakmamıştır. Temel nimetleri Allah insanlara bırakmamıştır. Az önce söylediğim gibi bırakmış olsa aman güneşi kimseye vermeyiz. Sadece benim olsun. Ayı kimseye vermeyiz. Geceyi, gündüzü, suyu, efendim önemli nimetleri parasız pulsuz kontak çevirmeyiz. Kontak. Şu an günümüzde zaten her şey para olmuş artık. Para, para, para. Hani bir tane Carlos, belki Çakal Carlos duydunuz mu? O bir gün, tabi büyük şeylerden biri Amerika'da, çocuklukta başlıyor dua etmeye. Allah'ım, onun diliyle konuşayım, Tanrım bana bir bisiklet ver diyor. Gençlikte oluyor, dua ediyor, yok. Çocuklukta dua ediyor, yok. 17-18 yaşlarına geldiğinde galiba diyor Tanrı'nın çalışma sistemi bu şekilde değil diyor. Tanrım bana bisiklet ver, Tanrım bana bisiklet ver diyor. Bisiklet gelmiyor diyor. Gidiyor birinin kapısının önünden bisikleti çalıyor. Adam böyle Çakal Carlos oluyor elbette. Çaldıktan sonra şöyle dua ediyor. Allah'ım, Tanrım diyor, bundan sonra da beni affet diye dua edeceğim diyor. Evet. Görüyoruz değil mi? Yani şuradaki noktaya bak. Tanrım, onun diliyle konuşuyorum. Tanrım bundan sonra beni, çünkü baktım diyor, istedim istedim, bana bir bisiklet gelmedi. Yani 20 yaşına kadar. Dolayısıyla galiba senin çalışma sistemin bu şekilde değil. Ben bunu tersinden yapıyorum. Ben bisikleti çalıyorum. Bundan sonra da Tanrım beni affet diye de bundan sonraki hayatımda da sana dua edeceğim diyor.
Evet, burada önemli ve ince ironi noktalar var. Elhamdülillah ki evet, Allah mülkün tek sahibidir. Temel nimetleri insanlara bırakmamıştır ki kendi elinde tutuyor. İşte şu anda güneşten, havadan, sudan, elmadan, armuttan güzel bir şekilde ne yapıyoruz? İstifade ediyoruz. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Allah ancak samimiyetle ve kendi rızası için yapılan amelleri kabul eder. Allah ancak samimiyetle ve kendi rızası için yapılacak amelleri ancak Allah kabul eder. Evet. Yani Allah bizim neyimize bakıyor? Şeklimize bakmıyor, suretimize bakmıyor. Yani içten ne niyetle, ne samimiyetle, ne amaçla, ne illetle yaptığımızı en iyi kim bilir? Hasan bilemez, Hüseyin bilemez. En iyi Allah bilir. Allah bildiği için takva da zaten budur. Allah görüyor gibi yapmaktır. Allah bizim ne yaptığımızı, ne için yaptığımızı, ne amaçla yaptığımızı bildiği için ancak kendi rızası için yapılan amelleri de Allah öyle kabul eder. Yoksa bu namazımıza da çok güvenmeyelim yani. Çünkü feveylül lil musallin diyor. Yazıklar olsun o namaz kılanlara. Kılmayanlara böyle bir şeyler diyor mu hiç? Yazıklar olsun o namaz kılanlara. Namazın bile insanın sırtında bir yük olduğunu, kambur olduğunu Allah haber veriyor. Biz ama namaz şöyle oldu. Namaz namaz, adamı yolda koymaz, kıl beşi kurtar işi. Oh ne kadar güzel. Hayatımın her alanında namaz var. Ama namaz bizi kötülükten alıkoyması lazım. İyiliğe teşvik etmesi lazım. Hayatımıza yön vermesi lazım. Topluma yön vermesi lazım. Toplumda yoksul insan, komşumuzda yoksul insan bırakmaması lazım. Kötülüğe hayatımızda, mahallemizde, caddemizde set çekmesi lazım. Ama bunlar noktasında evet ki kardeşlerim sorunlar yaşıyoruz. Dinimiz İslam'ın özüdür. Dinimiz İslam'ın özüdür. İslam'ın özü nedir? Samimiyettir. Dolayısıyla samimiyet içinde dışımızın özümüzle sözümüzün bir olması gerekir. Bütün söz ve davranışlarımızda Allah'ın rızasını gözetmektir samimiyet. Samimiyet imanımızı ve ibadetlerimizi her türlü riya ve gösterişten ne yapmaktır? Korumaktır.
İmanı kemale erdiren nedir? Evet. İmanımızı kemale erdiren samimiyettir. Sorumluluk bilincimizdir. Takvamızdır. Dolayısıyla yapıp ettiklerimizi ahiret sermayesine dönüştüren İslamiyettir, samimiyettir. Ve iyiliği anlamakla anlamlı kılan nedir? İyiliği anlamlı kılan samimiyettir. Bilgiye değer katan samimiyettir. Ahlaka değer katan samimiyettir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin et-dinu en-nasihah. Bakın, din nasihattır, din nasihattır, din nasihattır. İbadetini, hadisini şiar edinenler istikamet üzere bir ömür yaşamaya ne yaparlar? Gayret ederler. Ahde vefa gösterirler. Doğru sözlü ve dürüst olurlar. Kimseyi aldatmazlar. Adaletten, hak ve hakikatten asla ayrılmazlar. Kul ve kamu hakkına riayet ederler. Rabbimizin rızasından uzaklaştıran kötülüklerden birisi de nedir? Allah'ın rızasından uzaklaştıran kötülüklerden birisi de nedir? Rabbimizin rızasından uzaklaştıran kötülüklerden birisi de elbette ki istismardır. Dini kullanmaktır. Allah'ı kullanmaktır. Efendim, ne bileyim, bir şey yaparken bunları kullanmak en çirkin ve kötü davranışlardan biridir. Tabii bizler de insan ve Müslüman olarak bu hususlarda bilgili ve uyanık hareket etmemiz gerekiyor. İstismar, insanların inançlarını, duygularını ve zaaflarını kişisel çıkarlara alet etmektir. Dinimizin yüce değerleriyle insanları aldatmaktır. Allah'la aldatmaktır. Peygamberimizle aldatmaktır. O dönemlerde olmuştur. Adam kabak satamıyor. Kabağı satmak için peygamberimizi kullanıyor. Peygamberimiz dedi ki kabak cennet nimetidir. Hoppala mesela. Olmamış mıdır? Bunlar her dönemde olmuştur. Bundan sonra da olacaktır. Kimileri peygamberlerimizi kendi toplantılarında görürler. Toplantılarında olduğunu, yani bunlara niye gerek duyar? Karşı tarafı ikna etmek. Ha bak, Çünkü okumayan, sorgulamayan bir topluluk olduğumuz için onlar bize harika geliyor. Ama Peygamberimiz de geliyormuş bak bu toplantılarda, böyle oluyormuş diye. Aslında bu Allah'la ve dinle aldatmak, Allah'la aldatmaktır. Bunu diyen biri artık o ortamda bulunmamak gerekiyor. Ve bu işin çirkin olduğunu, yanlış olduğunu ve böyle bir işlerin suistimale çok açık olduğunun bilincinde ve şuurunda olmamız gerekiyor. Her biri peygamberimizi bir şeye bindirir. Kimi kamyona bindirir, kimi başka şeye bindirir. Dolayısıyla istismara açık olan bir noktada Müslümanın ya şu aklı niye kullanmayız? Kullanmadığımızın en büyük sebebi bu değil mi? Bugün sıkıntı çekiyorsak, meşakkat çekiyorsak böyle mükemmel bir dinin neden kötü sonucuyla karşı karşıyayız? Neden vahyin içinde akıl yok? Aklın içinde vahiy yok. Yani sadece Kur'an-ı Kerim'in bir takım ayetlerini ritüel olarak okuyarak geçmek mi hayat? Bir toplumsal yarayı düzeltmiyorsa, bir ekonomiyi düzeltmiyorsa, bir insanlığın ne bileyim sorunlarına çözüm bulmuyorsa, din o zaman din olmaktan çıkmış olur. Dolayısıyla din niye var? Toplumu huzura, barışa, saadete, kardeşliğe, insanlığa kavuşturmak için var. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bizlere bu şuuru, bu idraki nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim Kur'an'ı sevdamıza yol etsin. Kur'an'ı arzumuza nasip etsin. Kur'an'ı geleceğimize ışık etsin. Kur'an'ı Allah'ın sokaklarımıza, caddelerimize görgü kuralı eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.